Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle serbest vuruş çekeceğiz. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Arkadaşlar lütfen kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Hadi o zaman başlayalım arkadaşlar. İlk öncelikle mesela atacağız. Yok ya, olmaz. Evet, olmayacak. Belli değil. Şöyle hemen dışarı salalım arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ben de hiç çekmedim. Aklıma geldi, ben de çektim. Neyse arkadaşlar. Hemen çekiliş yapıyorum arkadaşlar. Hesap yani e, isteyebilirsiniz. Şartlar açıklamada arkadaşlar. Yani nokta com iki bin yirmi üç yani açıklamada arkadaşlar. Bulabilirsiniz. Ama aga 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 aga. Ama neyse ben ben serbest vuruşlarda çok iyi değilim arkadaşlar. Nedense. Evet bakın dışarı gidecek. Ama işte alıştırmaya çalışıyorum kendimi arkadaşlar. Ama bir kere bak arkadaşlar. Bir kere Instagram'dan görürsünüz nasıl gol yaptığımı ben de bilmiyorum. Oradan bakarsınız. Arkadaşlar iki tane gol attım, onları nasıl attım bilmiyorum. Birisini serbest vuruşla attım. Birisini serbest vuruşla attım. Şimdi böyle bir yerden vursak gider mi? Gitmez. Ama böyle gider mi? Gider. Gitmezmiş. Neyse neyse. Hiç moral bozmadan arkadaşlar. Şuradan bile yok, şuradan vurdum arkadaşlar. Yok lan. Bir dakika, şuradan galiba gol, gol attım Messi'yle. Galiba. Evet evet buradan attım arkadaşlar. Baksanıza yani nasıl vurdum ben de şaşırdım ama. Şimdi denesem olmaz. O şanslı oldu yani. Hani sen şaşırı oldu, normalde yapsam olmaz. Ne bileyim arkadaşlar nasıl yaptım şaşırdım. Vallahi billahi ya. Acaba öyle arkadaşlar yapabilir miyim? Bak beş denemede yapabilir miyim? Hadi bakalım deneyelim, öyle challenge yapalım. Bu olmaz ya. Çok dışarı kaçtı. Dört kaldı arkadaşlar. Hadi bakalım inşallah atarım ya. Oo, bak bu gol olabilir. Bu gol olabilir lan. Ya nasıl çarpıyor onlara vallahi ya. üç üç kaldı arkadaşlar. Hadi be hadi be. Bu gol olabilir vallahi. Lan o kadar kastı bir de yani. O kadar bir de direkten de helal olsun ya. Neyse neyse moral bozmak yok arkadaşlar. Nasıl olsa bir tane daha var. Evet bu da son. Yok la iki kaldı. Bir dakika. Dört. Arkadaşlar kaç kaldı lan?
Arkadaşlar ben bir durdurdum. Kalkmam lazım. Evet arkadaşlar, şey bir kalmış. Hay arkadaşlar. Arkadaşlar aboneye like atmayı unutmayın. Lütfen şu abone tuşuna bakın. Lütfen şu abone tuşuna basın arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Lan yapma. Lan. Lan. What? Arkadaşlar son bir denemem daha olsun mu lütfen? Son bir deneme daha olsun. Son bir deneme daha olsun lütfen. Bismillahirrahmanirrahim. Ya yeter lan yeter. Arkadaşlar yapamadım ya. Neyse neyse, moral bozma yok yok ya. Şimdi kendimi Şampiyonlar Ligi'nde gibi hissetmem lazım. Yani ben şut çekiyormuşum gibi Messi. Yani. Hadi. Lan anasını satayım lan, nereye vuruyorsun? Arkadaşlar kaleci Koben'le vurayım mı lan? Hakikaten de vuracağım lan, merak ettim, dur bakalım. Neredesin kaleci Koben? Koben, Kobel. Hadi bakalım Kobel. Uy güzel gitti lan aslında ama değil. Modric. What? Gol sandım. Evet arkadaşlar. İki tane daha vur. Bak bir şeyle vuracağım. Bir dakika. Bir şey bir dakika lan. E, tamam bir arkadaşlar Neymar'la vuracağım. Bir de Griezmann, bir de e, Kobel'le kullanacağım. İlk öncelikle Kobel kullanayım arkadaşlar. Bu, arkadaşlar bu arada bu benim takım, e, yedek takım, bu da bunu da dağıtacağım ama güçlü yapmam lazım. Kolektif güç bunun üç bin yirmi neydi arkadaşlar, öyle bir şeydi işte arkadaşlar. Bunu da açıklamaya yazacağım arkadaşlar. Ama takımı çok yüksek yapmam lazım. Çünkü böyle veremem. Bu sefer öbürkünden daha iyi olacak. Hadi bakalım şimdi Neymar'la Griezmann. Griezmann. En sona Neymar'ı bırakacağım arkadaşlar. Ya ben benim şutlarım neden güzel değil derken oh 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 wow. Çok güzel gitti la. Hadi bakalım şimdi Neymar kullanıyor. Re. Bir dakika. Lan bu ne arkadaşlar, bu sayılmasın, vuramadım saatte.
Arkadaşlar bu sayılmasın lan. Dur at şunu dışarı amına. Tövbe tövbe. Ah. Arkadaşlar bu sayılmasın. En şey burada. Ali arkadaşlar sesini çıkarmıyor. Neyse boş ver arkadaşlar, kalsın o. Dur lan, heyecan da yapıyorsun amına. Ha, Ali çok heyecan yaptı. Sessiz duruyor. Ama neyse Ali. Hadi bakalım. Lan bu ne lan? Bu ne lan? Baba. Arkadaşlar bu da son olsun mu la? Hadi la hadi hadi. Zaten bitireceğim video arkadaşlar. Bu son vuruş yaptığını. Ama Messi de burada bu sefer. Yuvanasını babanı. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Bir de arkadaşlar durun size e, takımı göstereyim, merak etmeyin yani, merak falan meraktan çatlarsınız. Takımı göstereyim arkadaşlar size. Ne olur ne olmaz. Ama ben bunu daha çok güçlü yapmaya çalışıyorum arkadaşlar takımı. Ee, arkadaşlar Maradona falan her şeyi alacağım. Şu an arkadaşlar e, yedekler de böyle. Ben size çok iyi yapacağım takımı ileriki zamanlarda. Şu an şey, para çekemiyoruz. Neden derseniz arkadaşlar, benim banka kartım kapanmış. Ama olsun. Ee, biz onu yapacağız. Yaptığında zaten arkadaşlar takım çok güzel olacak ve gol olduğunu da göstereyim. Gol oldu da şeylerim arkadaşlar bundayım. Bundan sonra zaten şeye gideceğim. Bir dakika, neye gidecektim? Ama evet bunlar var. Ve yine bunlar bu şey yani ücretsiz Wolver'dan verdik arkadaşlar. İnşallah oradan Maradona çıkar. Bilmiyorum. Çünkü çok istiyorum arkadaşlar. Size vermek istiyorum. Yani o hesabı. Sizin için çok uğraşıyorum arkadaşlar. Hesap için yani. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Şu ana kadar onu bura, bu kadar işte söylemedim. Bu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar lütfen böyle yani boş yani ee, boş çıkmayalım videodan. Abone olmayı unutmayın lütfen yani. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.